Herkese kocaman bir selamun aleyküm. Rotanın Keşfi kanalına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle öyle bir konuyu konuşacağız ki hepimizin kalbine dokunan çok özel bir yolculuğun başlangıcını. Evet, Umre'ye gidişin hemen öncesindeki o unutulmaz anları, yani vedaları ve o büyük beklentileri masaya yatıracağız. İşte bu soru var ya, aslında Umre yolculuğunun bütün özetini içinde barındırıyor. Çünkü bu bir yerden bir yere gitmekten, bir seyahatten çok ama çok daha fazlası. Ruhumuzun derinliklerinde başlayan o güçlü çağrıya kulak vermek gibi bir şey. Bu bölümümüzde o kutsal topraklara adım atmadan önceki vedaların o yoğun duygusunu, insanın içindeki o dönüşüm beklentisini ve kalbimizin bu yolculuğa nasıl hazırlandığını hep birlikte keşfedeceğiz. Eğer siz de bu manevi serüvenin ilk adımlarının ne kadar duygu yüklü olduğunu merak ediyor, bu yolculuğun umutla, beklentiyle nasıl dolu olduğunu öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Hadi gelin başlayalım. İşin sırrı, özü tam olarak bu cümlede saklı. Umre hazırlığı dediğimiz şey, valize birkaç parça eşya yerleştirmekten ibaret değil ki. Asıl hazırlık, kalpteki kırgınlıkları, zihindeki o bitmek bilmeyen gürültüyü boşaltmakla başlıyor. Niyetimizi saflaştırmak, ruhumuzu arındırmak, kısacası gerçek yolculuk, daha evimizin kapısından dışarı adımımızı atmadan çok ama çok önce başlıyor. Evet, şimdi yolculuğumuzun ilk durağına, yani her şeyin fitilini ateşleyen o ana geliyoruz. İçsel çağrı ve niyet. Gelin bu kutsal yolculuğun tohumlarının ruhumuzda nasıl yeşerdiğine biraz daha yakından bakalım. Kalbi hazırlamanın böyle somut, elle tutulur adımları var. Birincisi, kişisel niyetlerinizi belirlemek. Yani ben bu yolculuktan ne bekliyorum, manevi olarak ne elde etmeyi umuyorum diye kendimize sormak. İkincisi, dualarımızı bir sıraya koymak. Kendimiz için, ailemiz, sevdiklerimiz için kalbimizden geçen o istekler neler? Üçüncüsü, kendinize manevi bir kontrol listesi hazırlamak. Belki okumak istediğiniz özel sureler vardır, yapacağınız zikirler ve geldik en önemlilerinden birine, dördüncüsü, yola çıkmadan helallik istemek, affetmek ve af dilemek. Yani zihni ve kalbi tertemiz bir sayfayla o yolu hazırlamak. Bu yolculuğun belki de en dokunaklı, insanı en derinden etkileyen taraflarından biri. Yanınıza aldığınız fiziksel bavulunuz bir yana, asıl taşıdığınız yük o manevi ağırlık. Sevdiklerinizin size emanet ettiği dualar. O andan itibaren bu yolculuk artık sadece sizin kişisel yolculuğunuz olmaktan çıkıyor. Sizi seven, size değer veren herkesin umutlarını, hayallerini ve dualarını da yanınızda taşıyorsunuz. İşte o manevi ağırlık adımlarınızı daha da anlamlı, daha da özel kılıyor. Ve şimdi geldik işin en duygusal kısmına. Hani o boğazımızın düğümlendiği, kelimelerin kifayetsiz kaldığı anlara. Vedaların o yoğunluğuna, genellikle çok konuşulmayan ama aslında bu deneyimin tam kalbinde yer alan o anlara dalıyoruz şimdi. İşte vedalaşma anlarında yaşanan duygu tam olarak bu.
İnsanın içinde birbiriyle çelişen ama bir o kadar da güçlü duygular bir arada dans ediyor sanki. Bir yanda sevdiklerinden ayrılmanın o derin hüznü, diğer yanda ise onların sevgisiyle ve manevi bir amaçla dopdolu olmuş bir kalp. Akan gözyaşları hem ayrılığın burukluğu hem de o büyük kavuşma umudu içindir aslında. Gelin bir vedayı oluşturan o anların içine girelim biraz. Düşünsenize. Sevdiklerinizle son kez kucaklaşıyorsunuz. O an var ya, kelimelerden çok daha fazlasını anlatır. Kulağınıza fısıldanan o samimi dualar, Allah kabul etsin, ne olur bize de dua et gibi içten dilekler. Uzakta olanlarla yapılan o duygusal telefon konuşmaları ve belki de o kutsal topraklarda kullanmanız için size verilen küçük ama manası çok büyük bir hediye. Bütün bunlar o manevi yola çıkışın ayrılmaz, unutulmaz birer parçası haline geliyor. Peki ya siz? Sizin aklınıza gelen işte bu unutulmazdı dediğiniz en güçlü veda anınız hangisiydi? Sadece umre yolculuğu için olmak zorunda değil tabii ki. O an ne hissettiğinizi, neler yaşadığınızı yorumlarda bizimle paylaşın. Birbirimizin hikayelerinden ilham alalım, ne dersiniz? Ve işte o an gelir çatar. Havaalanındasınız. Havaalanları ne garip yerlerdir değil mi? Çünkü orası geride bıraktıklarınızın hüznüyle, ileride yaşayacaklarınızın heyecanının birbirine karıştığı çok özel bir eşiktir. Dünyevi olandan kutsal olana geçişin tam da kapısıdır aslında. Bu tablo o eşikte yaşanan zihin değişimini o kadar güzel özetliyor ki. Bakın, bir tarafta geride bıraktıklarınız var. O bitmeyen dünyevi koşturmacalar, evinizin, sevdiklerinizin o tanıdık ve güvenli konforu. Diğer tarafta ise sizi bekleyenler var. Manevi bir dinginlik, kutsal bir bilinmezliğin heyecanı ve ilahi bir yakınlık hissi. Fiziksel olarak sevdiklerinizden uzaklaşırken manevi olarak bambaşka bir yakınlığa doğru ilerliyorsunuz. Zihniyetiniz, bakış açınız tamamen değişiyor o anda. Ve o an uçağın tekerlekleri yerden kesilir, o ses, o hafif sarsıntı. İşte bu her şeyi geride bırakmanın en somut, en fiziksel, en nihai sembolüdür. O an sadece bedeniniz yükselmez, aynı zamanda ruhunuzun da maddi dünyadan sıyrılıp manevi bir hedefe doğru kanatlandığını hissedersiniz. Bu gerçekten de teslimiyetin en derin anlarından biridir. Artık vedalaşmanın o burukluğunu yavaşça geride bırakıyoruz ve yüzümüzü umuda, geleceğe dönüyoruz. Şimdi bir yolcunun kalbine pırpır ettiren o büyük beklentilere, o tatlı hayallere odaklanma zamanı. Daha oraya varmadan çok önce o anları zihninizde yaşamaya başlarsınız zaten. Kâbe'yi ilk gördüğünüzde ne hissedeceğinizi hayal edersiniz. Gözlerinizden yaşlar süzülecek mi? Dizlerinizin bağı çözülecek mi? Tavaf ederken, say yaparken yaşayacağınız o derin ibadet anlarını zihninizde tekrar tekrar canlandırırsınız.
Bu yolculuğun sizi nasıl değiştireceğini, bambaşka bir insan olarak dönmeyi umut edersiniz. Kısacası o topraklarda sadece ibadet etmeyi değil, aynı zamanda ruhsal bir arınma, derin bir huzur bulmayı beklersiniz. İşte bütün bu anlattıklarımızı tek bir cümlede toplayan o muhteşem söz bu. Yolculuk, uçağa bindiğinizde pasaport kontrolünden geçtiğinizde değil, kalbiniz o kutsal toprakları özlemeye, bir dönüşüm için yanıp tutuşmaya başladığı an başlar. Hazırlık süreci, o duygusal vedalar, o büyük beklentiler, hepsi bu büyük dönüşüm yolculuğunun ayrılmaz birer parçasıdır. Kısacası bugün sizinle asıl yolculuk başlamadan çok önce başlayan o manevi serüveni, yani yolculuktan önceki yolculuğu konuştuk. Gelin şimdi bu sohbetimizden ceplerimize koymamız gereken ana fikirleri şöyle bir son kez hatırlayalım. Özetlemek gerekirse, birincisi, umre hazırlığının sadece maddi değil çok derin bir manevi eylem olduğunu anladık. İkincisi, vedaların bu sürecin göz ardı edilemeyecek kadar anlamlı bir parçası olduğunu gördük. Üçüncüsü, yola çıkış anının dünyevi hayat ile kutsal olan arasındaki o sihirli eşik olduğunu fark ettik ve son olarak niyetin ve umudun tüm bu deneyimi nasıl en başından şekillendirdiğini konuştuk. Ve bitirirken son bir soruyla topu size atıyorum. Tüm bu süreci şöyle bir gözünüzün önüne getirdiğinizde sizin için en anlamlı, en işte bu an diyeceğiniz an hangisi olurdu? O manevi hazırlık süreci mi, o duygu yüklü vedalar mı, yoksa yola çıkış anı mı? Düşüncelerinizi duymayı çok isteriz, yorumlarda buluşalım. Eğer bu sohbetimiz bu manevi yolculuk hoşunuza gittiyse ve kalbinize dokunduysa desteğinizi göstermek için beğen butonuna basmayı, düşüncelerinizi bizimle yorum olarak paylaşmayı ve bu gibi daha nice keşif için Rotanın Keşfi kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bu yolculukta bize eşlik ettiğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkürler. Ve sakın unutmayın, bir sonraki rotamızı sizin yorumlarınız, sizin istekleriniz belirliyor. O yüzden aklınızdaki konuları, merak ettiklerinizi bize yazmaktan asla çekinmeyin. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.